Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız?
Enemy activity will be high.
Ne yapıyorsunuz? Görüşemiyoruz.
Contact early and often.
Ranked update'ti. Crash problemiydi falan derken bayağı bir hafta geçti.
Let's get this done.
Bu haftayı hızlandıralım abi. Hazır Fortune's Keep de açılmış. Bu S ikinin rank haritası biliyorsunuz.
Resurgence.
Oynayanlar varsa bu haritada bayağı oyun oynadım zamanında.
Survive the timer to secure redeployment.
Güzel bir harita.
Earn points to speed up the countdown.
Buranın en hızlı yeri şu kaleydi herhalde. Oraya atlayalım. Bu kaleye gelen oluyor. Ve alttan ufak ufak toplaya toplaya gidelim.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ya almıyor abi ya. Heh. S T G de ne çakıyorsun? Hala sağlam silah. Ufaktan bir S M G falan yaparsam heh, statik güzel. Burada genelde şeye doğru gidiyorlar. Ee, altta hazine var.
Hostile Guardian has been deployed.
Ha, cam sesi.
Enemies deployed a counter U A V.
Burada mı? Değil. Karşı tarafta. Başka bir paraşüt de var. Ya bak kankam açtı şeyi. Treasure var burada. Oynayanlar biliyordur. Altta bunlar. Evet. Hadi. Yok. Savaş diyor abi. Türk bunlar. Gel.
Down. Marking the rest of them.
Kankam çok hızlı paket oldunuz. Bu adamlar Türk herhalde.
Lead is yours. Keep the pressure on.
Yalnız burada başka birileri daha var baba ya. Bak ufak ufak sokuluyor sanki. Ha geldi. Gel. Yapma. Gel. Güzel.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Burada duvar harici cover yok. Sütun harici. Ha orada. Kankam. Başka inenler var. Gel. Paket ol.
Confirmed, and we located the rest of them.
Paket ol. Atladı bak arkamda biri daha var abi.
Enemy soldier incoming.
Hızlı bir armor yapalım.
Enemy buy station deployed.
Burada kaçmaya yer de yok. <laughs> Ha geldi. Görmedi. <laughs> Yaklaş. Gel.
Confirmed. Located the rest of them.
Seri paket. Adam sandım ya. Güzel abi. Başka inen sesleri daha duyuyorum abi. Bak atlayıp zıplıyorlar. Bu kapıyı açmakla uğraşmayacağım. Burada güzel loot var. Şurayı güzel bir toparlayalım. Ne var ne yok. İşimize yarayacak.
You've got gas moving in.
Ne var? Tamam, mortar iyi.
Enemy buy station incoming.
Tamam, başka bir numara yok herhalde. Tamam, yok abi, çıkalım buradan. Yukarıda beklemiyorlarsa. Bunlar ne? Şu şeyi alacağım ya. Sensörü alacağım, sensör. Tamam, uzakta bunlar. Birilerini paketlediler burada.
Hostiles deploy the Mosquito.
Tamam, zemin temiz duruyor. Yukarıdan bakalım.
Enemy buy station deployed.
Merdiven sesi alıyorum. Yukarıya, çatıya çıkıyorlar büyük ihtimalle. Çatı dolu. Minimap. Bam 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 gel. Birinden kaçıyordu da.
Hostile Guardian is active.
Gelen yok.
Loadout drop headed your way.
Tamam, yeleği alırız. Gelen yok, hareket yok. <laughs> Diğer köşede duruyor abi bunlar ikisi de. Ha, üstte yürüyor. <laughs> Öyle yok, öyle pusu yok. Sevmiyorum abi pusu musu. Şu arkadan çıkarsak duyar mı acaba? Tamam, diğer köşede gibi duruyorlardı da. Çıkalım abi. Ee, nereye gittiniz?
Hostile Mosquito is online.
Demin buradaydı adamlar.
Bounty contact.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Good hunting.
İyi gelmiyor abi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Bak. Of. Yalnız kar bu arada hala tek atıyor. Ee, kafadan yedirtirse düşüyorsunuz. Tam tepemdeler abi bunlar. Tam sahilde birileri var. Sepetin orada. Orada bir gemi var galiba.
Solid work evading the enemy.
Birine gönderdiler abi.
You're clear for now.
Nerede? Ha, orada zipte.
I see an enemy.
Tamam. Kime sıkıyordu? Vay kankam. Kucağıma düştüm. Bunun kankası üstte abi. Minimap.
Got that son bitch.
Bak.
Never doubted you.
Bir erkek gördüm sanki. Gel bakalım.
You got time.
Gel. Uhu.
The enemy Is no longer tracking. You lost him. Signed, sealed, and delivered.
Güle güle kankalarım.
Great job.
<laughs>
You're not done yet. Here's another target.
Bu seri paketlere bak bitiyorum abi ya. Ha, adam var aşağıda hala. Ha, orada. Öyle kaçmak yok kankam. Göster. Evet. Paketoz.
Target eliminated.
Ee, bir adam daha var. Havada mı?
Excellent work.
Yok.
Plenty of time left. Help yourself to another bounty.
Ha, gemide göremedim. Yok, göstermiyor. Yok abi, oyalanmayalım. Kaleye tekrar gidelim. Bu arada rankta Biffle ve Metaphor'la karşılaştım.
Yok amına.
Burada ses almıyorum abi. Paraya bak be. Ha, gelen var. Burada. Kankam nereye? Nereye böyle? Bunun kankası
E K I A. Way to step up when we needed you.
bir üst katta gibi duruyor.
You got time for another bounty. Get it done. Enemies dropping into the A O.
Ha, geliyor. Ha. <laughs> Sakin sakin.
Target down.
Hop.
Nothing less. You still got time on the clock.
<laughs> Çığlık atıyor ya.
How about another objective?
Abi yukarıda dolu. Ee, birkaç tane farklı ses alıyorum yukarıdan. Kesmiyorsa burada camperlık çok yapan oluyor.
Mission's over. Returning to normal operations.
İndi tekrar. Orada. Gel. Güzel.
Fuel.
Öbürünü düşürdü ama. Tamam, sakin sakin.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Bu kırmızılığın bir kankası daha var.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Burada bir yerde de.
Keep your eyes up for prize contracts. You'll earn more buck for your bang.
Üste koşuyor herhalde. Bak orada biri yine indi sanki. Evet. Göster. Bu sefer paket o.
The lead is yours. Stay relentless and secure a victory.
Güle güle kankam. Bir kişi daha var çatıda. Ee, çok minik minik oynuyor da şuradan bir loadout almamız lazım abi ya. Dünya kadar para oldu.
Hostiles deploy the Mosquito.
Tamam, kendimizi temize aldıktan sonra
Scanning for threat. Resurgence is about to end. Make it count.
Tamam, burada kimse yok. Rahat, rahatız.
Hostile Mosquito is online.
Silahlarımızı da ver baba. Ha, ne diyordum? Rankta Biffle'la Metaphor'la karşılaştım.
Ziya!
<laughs> Biffle'ı tanıyorsunuz. Bir doz hatta çıktı. Metaphor'u da tanıyorsunuz. Quick scope'larıyla meşhur kankam. Urzikistan'da coşturuyor. Ee, Biffle'ı aldıktan sonra, çakıyı çıkarıp Biffle'ı aldıktan sonra Metaphor'dan H S yedim.
Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken... Birden onu gördüm. Hemen doğrulttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok. Ulan!
Eyvah, sonra?
Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı, açtım.
Sonra amca?
Atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak.
Ziya! Çakıyla aslan mı öldürdün?
Öldürdüm, öldürdüm abi ya. Bacaklarını ayırdım aslanın.
Sus ulan! Şimdi ben seni öldüreceğim ha!
<laughs>
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
Şaka şaka. <laughs> Gerçek adamlar değil tabii ki.
Advanced U A V is bingo fuel.
Ee, böyle olduğu zaman, bu tarz şeylerle karşılaştığım zaman keyifli oluyor.
R T B at this time.
Üstte bir adam görüyorum.
Enemy soldier incoming.
Burada bir yerde sanki ama. Çatıya indi. Durun ya, bize de bırakın. Bana da bırak. Ee, tamamen fanları, Avrupa serverında zaten onları yakalama şansınız yok. Amerika oyuncuları onlar. O kıtaya bağlanma şansımız yok. Geçen sene de Shift'i vardı. Geçen sezon pardon. Geçen sene diyorum. Burada biri daha var abi.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
Bak bu yukarıda bir yerde yatıyor.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Gel.
More risk, more reward.
Kankam yapıştırdı.
You've taken the lead in elimination, squad. Keep it up.
O giydiği skinle alakalı da şey diyorlardı bir ara. Yok hile tutmuyormuş falan filan. Herkes ghost skin'i giyiyor rankta. Sanmıyorum abi. Tamamen şehir efsanesi. Burası dolu abiler. Bir yukarıdan bakacağım. Evet. Yaklaş. Evet.
Pozisyonunuz güzeldi ama arkanızı kontrol etmediniz be. Seri paketlerde bugün. Bunlarda da iyi para çıktı ha. Paraya baksana altmış üç bin oldu ya.
Gas is moving.
Sepet altta da. Kaç kişi var? yedi kişi var. Şu mortarı da çakalım çatıya. Burası güzel. Tam alan kenarı. Gelen giden olursa buradan indiririz. Ha orada. Çok uzak abi ya. Ha altta birileri var. Hadi kankam.
Impact. No hit.
Altımda. Bak. Nereye? Nereye nereye?
Ten remain. You're almost done here.
Ne?
You on a roll, soldier. Stay on that winning streak.
Ne yaptığının bilincinde değil abi.
Five squads still operational in the A O.
Arkalanmak istemiyorum. Adamları arkaladık. Biz de burada arkalanmayalım. Ya karşıda orada iki kişi var garanti. Garanti var orada. Bak.
You're in the top five. Bring home the win.
Aynen öyle.
Three squads left in the war zone.
Orada birileri daha var.
Stay alert.
Hadi kankam açık verin. Yatmayın bu kadar.
A couple contracts out there have increased payouts.
Göster ya.
Get to them first to cash out. You got gas moving in.
Ha orada. Bir tane daha var orada. Güzel. Güzel abi. Evet. Rushlarım bunlara. Son adamlar. Gel. Hayır. Oo, kaç abi kaç. Diğeri uyanık çıktı. <laughs> Kankam ya nasıl dolaşıyor? Abi yetmiş bin para var ya. Harcayamadık şunu. Buradan bir yerden gelecek. Evet. Yaklaş baba yaklaş. Bak. Gel görüyorum seni. Gel. Artistlik yapma gel. Artistlik yok. <laughs> Kafanı gözünü patlatırım ha.
Some bitches never stood a chance.
<laughs>
Nicely done.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolara devam edeceğiz. Bu haritada birkaç tane yapalım. Bu seriyi tamamlayalım. Ee, Black Ops altıya geçeceğiz. Biliyorsunuz Warzone, yeni Warzone, mekanikler her şey değişecek. Bakalım neler göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşürüz.